Karşıdaki maketler de alçıdan. Fatih Türkoğlu o dönemde şöyle anlatıyor bunu. İpek Böcekçiliği okulundaki öğretmenler maketleri zaman zaman okula getirirlerdi. Böceğin iç organlarını anlatırlardı diye. Çünkü 1935'te Türkiye'de Anadolu'da ciddi bir ipek böceği yetiştiriciliği seferberliği var.
Peki şu anda burada ağaçlar var mı?
Hala var. Fakat şöyle söyleyeyim. 1980'lerde 100 ton falan yaş koza vardı. Ben 2012 yılında, 2011 yılında ile ilgili çalışmaya başladığımda 25 tondu. Şu anda 13-14 tona kadar düştü maalesef. Düşmesinin sebebi ilaçların, ilaçları
Bir de şu anda şeye veriyor, köylüye veriyor, özellikle o ağaçlardan şey yetiştirmek için.
Bir tane kooperatif var. Koza Birlik. Koza Birlik Türkiye'deki bütün ipek böceği yetiştiriciliğini koordine eder. Onlar tohum verirler, sonra kozaları geri alırlar.
Sizi tanıyalım biraz.
Ben Leyla Murabıt, belediyenin dokumacısıyım. Burada çalışıyorum, burada görevli olarak da. Fular dokuyoruz ipekten. Alanya yöremize ait şallar, kuşak dediğimiz bel kuşakları falan yapıyoruz. Düz kuşaklar yapıyoruz. Ve geleneğimizi sürdürmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki ne kadar süre içerisinde yapıyorsunuz?
Bir tanesini de devamlı dokusan günde bir tanesi yapılıyor. Bunun esas şu çözgü olan kısmı insanı yoruyor. En az 2 ay falan uğraşıyoruz buna. Ondan Evet, çözdükten sonra en kolay dokunmasıdır.
Ne kadar emek? Evet, Alanya'nın simgelerinden bu.
Evet, aynen. 50 seneye yakın her evde 2 tane falan oluyordu. Ama insanlar, çocuklar okuyorlar, çalışıyorlar. Yaşlılar öldü gitti. Gençler de yapmadığı için artık çok az kaldı.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir kültür sanat hizmeti bu aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim. Evet, aynen, aynen.
Antalya'nın kimliğine, markasına, hem Antalya'nın hem Alanya'nın özünü yansıtıyorsunuz.
Hı hı, evet, aynen. Hı hı. Aynen, evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.